Oyuncu.
Nasıl ya?
Temizlendi. Bana avcı derler.
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı.
Üçü tamam.
Ölme.
Hadi hadi bekle bekle kör atayım hadi.
Görüş sağlıyorum.
Spike yerleştirildi.
Atmayın.
Drone gönderiliyor.
Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm onda.
Tak.
İşte bu profesyonel.
Helal be.
Bir düşman kaldı.
12. Dinlen artık.
2'ye 10 ne?
Herifler bizim içimizde.
Sus artık. İleriyi tarıyorum.
Lan. B döndük.
Sus artık.
Bir. Abi yine 40.
Tam karşıda var tam karşıda.
Şahin uçtu. Düşman görüldü.
Şok oku.
Lan karşıda yine ya.
Bakmazsanız kör atın bakmıyorsanız.
At at.
Kör atın.
İşi bitti.
Doğada girdi. Sova solda.
Şahin uçtu.
Şurası.
Bir düşman kaldı.
Çanta yolda. Hadi hep beraber. Şahin uçtu.
Gözlerini kapatalım.
Şurası.
Düşman görüldü.
Dolduruyorum. Ara ve kur. Dol. Birini buldum.
Bana avcı derler.
Nerede çözdün ya?
Birini buldum.
Uç bakalım.
Bakma bak.
Ha.
Short'ta bir tane var
Orada.
Düşman görüldü.
Brimstone. Mid'de var.
Düşman görüldü.
70 mi vurdun? Yok yok ya.
Gitti.
Devam etsin.
Görevin daha bitmedi.
Teşekkür ederim.
Hadi la hadi la.
Bariyer kuruldu.
40 saniye kaldı.
Karşımızda kimse kalmadı.
Anana uğradın o ne öyle?
Yok artık bu nasıl tabanca oynayış şekli ya.
Spike yerleştirildi.
Etkisiz.
Şahin uçtu.
Güzel.
Anam ya. Hamam mı anam mı her ne şey. Kullan kullan şunu.
Reis kaç kaç.
Bir düşman kaldı.
Yenildi.
Spike al, yeni al.
Bana avcı derler. KAÇIŞ yok.
Gerilir dönebilirler belli olmaz. Şu an ha- şeyin içinde Mit mit mit.
Gel can basayım Osman kimin Efe.
Ne?
İyileşsin ekibi.
Siktir.
İleriyi tarıyorum. Buldum.
Spike yerleştirildi.
Biri Heaven'daydı.
Bir düşman kaldı.
O kadar.
Heaven'da hala.
Şok oku.
Heaven altı.
Şok oku.
Dolduruyorum.
Kalan son oyuncu.
Nasıl ya?
Temizlendi. Bana avcı derler.
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı.
Üçü tamam.
Ölme.
Hadi hadi ekle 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 hadi.
Görüş sağlıyorum.
Spike yerleştirildi.
At bay.
Drone gönderiliyor.
Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır.
Tak.
İşte bu profesyonel.
Helal be.
Videoda bunu beğen mesela izleyeceğim.
Tabii ki.
1 milyon izlenme abi işte aslında. Yarın istediğin ararsın sabah.
Tek tabanca.
Harikaydı lan.
Hadi iyi akşamlar.
Asla vazgeçme.
Savunucular kazandı.
Bugün ölmeyeceğiz.
Asla vazgeçme.